İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Salı, Çarşamba, Perşembe günü Avrupa Kupası maçlarından bahsedeceğim. Öncelikle Salı günü Şampiyonlar Ligi var. Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi var. Perşembe günü de hem UEFA Ligi var hem de Konferans Ligi var biliyorsunuz. Artık Şampiyonlar Ligi'nin son, yani bütün liglerin aslında sonuna doğru geliyoruz. Yarı finaller var çünkü. Ve güzel maçlar var açıkçası. Bu maçlara güzel oranlar bulmaya çalıştım. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Hafta sonu fena değildi. Son videoda verdiğim kupon gelmedi. Heidenheim sağ olsun. 2 gol atmadığı için, kazanamadığı için maalesef yattı kuponumuz ama diğer maçlarımız fena değildi. Fenerbahçe kazanamadı. İnanılmaz yani gerçekten şampiyonluğa bu kadar ihtiyacı olan, yıllardır şampiyonluğa hasret bir takımın bu kadar kötü oynamaya hakkı yok, öyle söyleyeyim. Yani 1-0'dan sonra sahada yoklar. Ya bir teknik direktör değişimi demek ki Giresunspor'da bu kadar değiştiriyormuş. İrfan Buz'u tebrik etmek lazım ama Fenerbahçe'nin gerçekten kötü olduğunu, 1-0'dan sonra sahada olmadığını söyleyelim. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir hafta geçiririz umarım. Güzel maçlar olur. Real Madrid Manchester City maçıyla başlayacağım. Ve size bir de skor sorusu soracağım ki skor bilen bir arkadaşımızı VIP canlı grubumuza alalım. Hemen sorayım arkadaşlar. Real Madrid Manchester City'yi sorayım. Hadi, çok gollü geçme ihtimali olan bir maç diye düşünüyorum ben. Evet, başlayalım. Manchester City Real Madrid Manchester City maçı arkadaşlar. İki tane, <clears throat> bu arada ücretsiz Telegram grubumuz var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz NBA'ler paylaşıyorum. Aynı zamanda şeylere göre kuponlar atıyorum. Beğenilere göre kuponlar atıyorum ya da canlı maçlar paylaşıyorum hafta sonları falan. Oradan takip ederseniz onu da şöyle linkini bırakayım şuraya, göstereyim. Buradan hani durdurup videoyu bakabilirsiniz. Kendi yorumun altına da bırakıyorum. Oradan yorumlardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Gelelim Real Madrid Manchester City mücadelesine. İki tane kurt hoca var. Yani Şampiyonlar Ligi'ni daha önce kazanmış iki hoca var. Ve gerçekten iyi takımlar var. Manchester City bu sene çok daha iyi. Geçen sene biliyorsunuz zar zor kazanmıştı Real Madrid. <laughs> Yani inanılmaz bir mucizeye imza atıp kazanıp kupayı aldılar geçen sene. Manchester City bu sene buna izin verir mi bilmiyorum ama Real Madrid biliyorsunuz bu kupada gerçekten bu kupanın gediklisi ve başlarında da gerçekten Ancelotti gibi bu kupayı 4 kere kazanmış bir hoca var. Guardiola'nın da biliyorsunuz İspanya'ya yabancı değil. Real Madrid'i daha önce Barcelona'nın başındayken çok kereler yenmiş. Aynı zamanda o zaman Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmış. İşte UEFA Kulüpler Kupası'nı almış. Yani bir sürü kupası olan başka bir hoca. Aynı zamanda elinde Haaland gibi, De Bruyne gibi, Mahrez gibi, İlkay gibi, Foden son zamanda form tuttu.
Çok formda bir takımla geliyor bu sefer. Real Madrid'in biraz daha böyle bu sene çok formda olmadığını söyleyebiliriz lige baktığımızda. Ligde gerçekten son 3 maç, 13 maçta 7-8 kere kazanabildiler. Kendi evlerinde kaybettiler. Gol yiyorlar muhakkak. Manchester City'nin son 13 maçını kaybetmediğini söyleyelim arkadaşlar. 13 maçtır yenilmiyorlar ligde. Bu 13 maçta da ama gol yiyorlar açıkçası. Ben yine bu maçta da gollü bir maç bekliyorum. Real Madrid kendi evinde zaten bu maçtan galip ayrılmak isteyecektir arkadaşlar. O yüzden saldıracaktır. Manchester City de o bekleyen oyunu iyi oynuyor. Bunu bize defalarca gösterdi bu sene. O yüzden onlar da gol bulabileceklerdir. Ellerinde Vinicius gibi, Benzema gibi gerçekten bitirici oyuncular var. O yüzden de Real Madrid'in de gol atacağını düşünüyorum. Manchester City'nin de gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol varı zaten 1.39 arkadaşlar. Bundan önceki karşılaşmalarında da hem gollü hem de kornerli maçlar oynamışlardı. Ben kornerde olacağını düşünüyorum. İlk yarı 4.5 üstü korner. Henüz oranları açık değildi. İlk yarı 4.5 üstü korner denenebilir. 8.5 üstü korner denenebilir bu maçta. Aynı zamanda karşılıklı gol var ve üst bekliyorum bu maçtan arkadaşlar. Açıkçası KG üst 1.63. Düz karşılıklı gol var 1.39. Manchester City'yi kazanmaya daha yakın görüyorum. Gerçekten son dönem formdalar ama dediğim gibi Real Madrid'i kendi evinde asla karşıma almam. O yüzden de karşılıklı gol var. Üst. Bunlar değerlendirilebilir. Karşılıklı gol var ve üst. 3.5 üst mesela. 3.5 üst de değerlendirilebilir. Daha önce çok gollü maçlar oynadılar. Real Madrid de kendi evinde muhakkak skor almak isteyecektir. Manchester City'nin herhangi bir golüne karşı onlar da saldıracaklardır. İki taraf da hem geçiş hücumunu iyi yapabiliyor hem de biliyorsunuz normal set hücumunu iyi yapabilen takımlar. Manchester City'yi bir tık daha önde görüyorum ama onu da söylemek lazım. Evet, yani bu bence turu bu sefer Manchester City bırakmayacak gibi geliyor bana açıkçası. Evet, devam edelim. Bu arada pıt pıt ses geldi. Bu maçla ilgili fikirlerim bunlar. Bence hani Şampiyonlar Ligi'nin en keyifli mücadelesi de bu olacak. Geçen senenin rövanşı olarak. Evet, devam edelim. Çarşamba günü de arkadaşlar Milan'la Inter'in mücadelesi var. İki İtalyan takımı. Bu arada fark ettiyseniz kupalarda inanılmaz bir İtalyan üstünlüğü görüyoruz. Milan Inter Şampiyonlar Ligi'nde, Fiorentina Konferans Ligi'nde, Roma var. Yani var oğlu var. Bütün neredeyse İtalyanlar, kafaya oynayan bütün İtalyanlar orada. Napoli Şampiyonlar Ligi'ndeydi, elendi falan. Lazio yeni elendi. Hani belki de bıraktılar yani Şampiyonlar Ligi'nde kalmak için belki de böyle yaptılar, bilmiyorum. Milan Inter maçına gelecek olursak Milan'ı hiçbir zaman kendi evinde karşıma almam arkadaşlar. Ama Inter'in bariz olarak bu sene bütün takımlara bir üstünlük kurduğunu görüyoruz. Son dönemde daha formda olduklarını. Özellikle bu tür kupa maçlarında çok iyi organize olduklarını görüyoruz. İyi geçiş hücumu yapıyorlar. Özellikle deplasmanda çok kapalı oynuyorlar. Burada da ben hani Milan tabii ki kendi evinde gol atabilir. İşte Giroud var, Leao var. Yani ellerinde işte Tonali var. Yani gerçekten iyi bir takım. Brahim Diaz'ın sürpriz golleri var falan baktığımızda ama karşı tarafta da gerçekten tehlikeli oyuncular var. Mkhitaryan gibi mesela bu tarz maçlarda geçiş hücumu başlatan, Barella gibi hem gol hem asistlerle katkı sağlayan oyuncular var. Lautaro'yu, Lukaku'yu saymıyorum ki Lukaku da yavaş yavaş form tutuyor. O yüzden bu maçta açıkçası ben alt bekliyorum arkadaşlar. 1-1 gibi ya da belki kazanırsa Milan 2-0 ama iki tarafında gol atabileceği bir maç bekliyorum. Ama tabii ki bunun riskli olduğunu düşünüyorum. Mesela en çok gol olacak yarı eşit olabilir. Mesela ilk yarı bir gol olursa ikinci yarıda bir gol olur falan. Hani böyle bekliyorum açıkçası. 1-1 gibi ya da 2-0 bir tarafın alacağı bir maç olarak görüyorum. Çünkü iki taraf da gol attıktan sonra savunmaya geçecektir. O 1-0'ı çünkü en iyi İtalyanlar koruyor biliyorsunuz. O yüzden 1-0 öne geçen bu maçı bitirmek için elinden geleni yapacaktır. O şekilde bitirmek için. Bunu da göreceğiz. Bu arada kart olabilir maçta arkadaşlar. Zaten İspanyol hakem yönetecek. 4.5 üstü kart açılırsa bence rahatlıkla gelebilir. Bu maçta sert bir mücadele olacağını düşünüyorum. Önceki son 3 maçlarında aralarındaki birinde 7, birinde 5, birinde 8 kart oldu bu takımların. O yüzden bu maçta da kart olma ihtimali var. İtalyan takımları böyle final mücadelelerinde sertleştirebiliyorlar oyunu özellikle. O yüzden kart üstte denenebilir. 4.5 üstü kart bu maçta rahatlıkla denenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi karşılıklı gol var bekliyorum. 1-1 gibi olabilir ama 2-3 gol bandında biter maç. 1.78 bunun oranı arkadaşlar. 2-3 gol bandı. Dediğim gibi bu şekilde değerlendirilebilir. Korner 8.5 üstü denenebilir. Inter çok korner kullanıyor. Milan da kendi evinde korner kullanır diye düşünüyorum ki erken bir gol bulursa Milan çok daha fazla korner görebiliriz maçta. Devam edelim arkadaşlar. Gelelim efendim UEFA Avrupa Ligi'ne. UEFA Avrupa Ligi'nde yine bir İtalyan var. Juventus ve Sevilla arkadaşlar. Sevilla bu sene ne yaptı etti? Yine UEFA Kupası'nda yarı finale kadar geldi. Biliyorsunuz Fenerbahçe ile oynadı. Manchester United'ı elediler geçen bir önceki turda çeyrek finalde. Sonradan hani yeni teknik direktörüyle bir atılım gerçekleştirmeye başladı. Ligde de orta sıralara kadar geldiler. Düşme potasındalardı. Yavaş yavaş toparlanmaya başladılar. En büyük suçlusu bunun tabii ki ligin başında transfer ettikleri, yani kendilerinden giden oyuncuların yerini tam olarak dolduramamış olmaları bence. Onun üzerine bir sürü hocayı telef ettiler diyebiliriz yani açıkçası. Lopetegui de o yüzden gitti diye düşünüyorum. O yüzden bu maçta arkadaşlar Sevilla'nın çok şanslı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Juventus da kendi evinde çok güçlü bir takım. Kendi evinde bu maçı kazanır diye düşünüyorum açıkçası. Juventus kazanır 1.58 orandan. Yani 1-0 2-0 kazanır, o da kazanırsa yani öyle düşünüyorum. O yüzden maç sonucu bir 1.58, bunu değerlendireceğim. Tabii ki 2 gol atmak isteyeceklerdir. 1 ve 1, yani ev 1.5 üst de denenebilir ama maçın 3.5 altta kalacağını düşünüyorum ben. 3.5 altı ve 1 2.06 orandan Juventus maçındaki önerim olacak arkadaşlar. Bence Juventus zaten kupaya önem veriyor bu sene. Şampiyonlar Ligi oynayamadılar. Ama biliyorsunuz o puan silme cezası geri alındı. Tekrar Şampiyonlar Ligi ayarına çıktılar. Orası nasıl oldu bilmiyorum. Orayı çözerler bir şekilde herhalde. Juventus Sevilla'yı kendi evinde yener. Sevilla'da çok gol yemeye izin vermez diye düşünüyorum. 1-0, 2-0 zaten bu sene Juventus o şekilde kazanıyor. 1-0, 2-0, 1-0, 2-0. O yüzden bu maçı da ya 1-0 ya 2-0 Juventus kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada net golcüleri var. Yani Milik gibi, Vlahovic gibi, Orsic gibi yetenekli bir servisçileri var. O yüzden Juventus'u daha önde görüyorum bu turda. Burada da skoru alırlarsa orada da koruyabilirler. Yani Sevilla'nın bir üst modelidir Juventus çünkü. Yani iki golü atarsa o maçı bir sonraki maçı 0-0'a bağlayıp bitirebilir yani. Devam edelim. Roma ile de Leverkusen'in maçı var. Bence günün gollü maçı bu olacak. Yani Avrupa Kupası'nda. Roma çünkü son dönemde yani hem ligde hem aynı zamanda kupada gollü maçlar oynuyor. Bu maçta da ben gollü bir maç bekliyorum. Çünkü Leverkusen'in oyun tarzı da böyle. Leverkusen de gol atabilir Roma'ya diye düşünüyorum ama Roma'nın iki tane gol atacağını düşünüyorum bu maçta Leverkusen arkadaşlar. Karşılıklı gol var, üstü olabilir. Ev 1.5 üstü olabilir. Roma'nın kendi evinde 2 gol atarının oranı 1.98 arkadaşlar. Leverkusen o kadar iyi bir savunma takımı değil. Deplasmanda oynadıkları bütün maçlarda gol yediler hemen hemen. Roma gibi bence tehlikeli bitiricileri olan işte Dybala gibi, Tammy Abraham gibi, Shaarawy, yeri geldiğinde Pellegrini en azından 2 gol atabileceğini düşünüyorum Leverkusen'e. Gol yerler mi? Gol de yiyebilirler. Çünkü Leverkusen de açıkçası tehlikeli bir takım. <clears throat> Karşılıklı gol var olabilir bu maç. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü olabilir. 2.10 bunun oranı. Yani 2-1 gibi, 2-1 3-1 gibi bir Roma galibiyeti bekliyorum açıkçası burada ben. Ama dediğim gibi düz alırım. Roma'ya hiçbir zaman taraf almam arkadaşlar. Ev 1.5 üstü alabilirim ya da karşılıklı gol var alabilirim bu maça. Korner üst de denenebilir bu maçta. Bence 8.5 üstü kornerde bu maçta rahat rahat gelebilir. Konferans Ligi'nde bence çok güzel maçlar var. Konferans Ligi bence <clears throat> Daha net galibiyetlerin çıkacağı mesela Fiorentina Basel mücadelesi. Fiorentina'yı çok daha üstte görüyorum bu turda. Basel'de herkese gol atabilecek bir takım, ligde kötü gidiyorlar ama UEFA Konferans Ligi'nde yarı finale kadar geldiler. Tebrik etmek lazım ama burası bence artık şeyi bırakacakları yer, şapkayı bırakıp gidecekleri yer diye düşünüyorum. Fiorentina bu maçı kazanır ve 2 gol atar. Rahatlıkla denenebilir. <clears throat> Maç sonucu <clears throat> 1 ve 1.5 üstün oranı 1.44 şu an. Bu gider 1.36'ya kadar falan düşer. O yüzden oranlar düşmeden değerlendirmek lazım. <clears throat> Açıkçası orada bırakacağını düşünmüyorum ben Fiorentina'nın 2-0 yetmeyeceğini, en azından 3 gol atmak için saldıracağını. Bu sene gerçekten çok iştahlı bir Fiorentina var. O yüzden maç sonucu 1 ve 2.5 üst finali çok isteyecektir. Kendi evinde de maç sonucu 1 ve 2.5 üstü yapar bu maçı diye düşünüyorum. 1.81 bunun oranı. Ev 2.5 üstü atarın oranı arkadaşlar 2.26. Açıkçası bu maçta ben 3-0, 3-1 falan gibi. Çünkü Basel'de gerçekten tehlikeli bir takım, gol atabiliyor herkese. Fiorentina'ya da atabilirler. 3-1 gibi, 4-1 gibi bir Fiorentina galibiyeti bekliyorum. O yüzden 3.5 üstü de denenebilir. 2.34 bunun oranı. Ama tabii ki hani çok böyle riske etmemek için düz 2.5 üstü, maç sonucu 1 ve 1.5 üstü gibi şeyler de denenebilir bu maçta. Bence Fiorentina bu maçı rahat kazanacak arkadaşlar. Devam edelim. West Ham'la AZ Alkmaar'ın mücadelesi var. Alkmaar da gerçekten buraya kadar saygıyı hak edecek şekilde geldi. Ama West Ham gerçekten tehlikeli bir takım. Kendi evinde özellikle bu sene çok potansiyelini yansıtamasa da kupada şu ana kadar yenilmediler. Kendilerinden çok daha alt sıralardaki takımlarla oynadılar zaten ve kendi evinde de iyi oynuyor bu sene. En son Manchester United'ı 1-0 yendiler. Gol yemeden kazandılar. İşte Liverpool'a 2 tane attılar kendi evlerinde. Arsenal'e aynı şekilde. O yüzden AZ Alkmaar'a da 2 tane atarlar arkadaşlar. Kendi evinde maç sonucu 1 düz 1.42, 1 ve 1.5 üst 1.71 bence rahatlıkla değerlendirilebilir. West Ham ev 1.5 üst 1.55 mesela rahatlıkla gelir diye düşünüyorum. Alkmaar'da göz ardı etmiyorum. Alkmaar'da deplasmanda aslına bakarsanız ne kadar az gol yersem o kadar iyi şeklinde oynayan bir takım. Kendi evlerindeki seyircisinin potansiyeline, evdeki göstereceği potansiyele inanan bir takım. O yüzden Alkmaar'ın da burada iyi savunma yapacağını düşünüyorum. Onlar da geçiş hücumu kovalayacaklardır. Çok yetenekli oyuncuları var. Odgaard gibi, Pavlidis gibi, Sugawara gibi falan böyle 8 gol 3 asist gibi bir performans, pardon 8 asist 3 gol gibi bir performansı var onun da. Carlson 6 gol 4 asist. Pavlidis 12 gol 4 asist. Yani bunlar total tabii ki. Ama West Ham karşısında West Ham'ın bu sene gol atmakta sıkıntısı var. O yüzden öyle çok üstlere gitmeyebilir maç. Alkmaar çok sıkı kapanırsa 1-0, 2-0, 2-0 iyidir gibi diye düşünüyorum. 2-0 West Ham bu maçı kazanabilir. Belki hani bir AZ Alkmaar golü de izleyebiliriz belki ama yine de 1 ve 1.5 üstü ya da düz West Ham galibiyeti bu maçta değerlendirilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ve video bu arada ilk yarı en çok korner West Ham. Çünkü Alkmaar'ın daha kapalı oynayacağını düşünüyorum. 8.5 üstü korner de çıkabilir. Çünkü Alkmaar da gol yerse onlar da kullanabilirler korner diye düşünüyorum. O yüzden maçla ilgili düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi belirtirseniz maçlarla ilgili paylaşım olur. Hani herkes fikrini yorumlarda belirtirse harika olur. Bir de dediğim gibi Real Madrid Manchester City maçı skorunu soruyorum size. Onu da not ederseniz güzel olur. Bakalım Haaland gollerine devam edecek mi? De Bruyne ne yapacak? İlkay gol atar mı falan. Hani fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim videonun yorumlarında arkadaşlar. Diyelim ve teşekkür ederim. Oraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Onu da söyleyelim ve videoyu bitirelim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.